Allah ne atayım lan?
Allah! Miraç Ege için kar zamanı. Miraç Ege bu yıl ilk defa karla buluştu. Hop!
Allah.
At bakayım. Böyle yukarı at, kafana at.
Bak böyle yap. Bana ver. Böyle yap, bak bana, havaya bak. Attım.
Au!
Kar yağdı.
Miraç Ege bak bana. Gül bakayım. Bana bak da gül, bana bak da gül. Bana bak. Pişt. Arkasına kar mı gitti? Bak bana bak. Pişt.
Oynadı. Allah.